Ben Talat Bey ve Arzu Hanım'ı, Arzu Akyol Ekiz'i davet ediyorum ve izninizle benim sunacağım oturuma kadar sizlere veda ediyorum.
Herkese merhabalar. Hepinize zaman ayırıp da bize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Efendim açılış konuşmalarından sonra ilk sektörümüz lojistik üzerine konuşacağız. Lojistik 4.0 kavramını sahiplenen Ekol Lojistik'in Genel Müdürü Arzu Ekiz Hanımefendi ile konuşacağız. Arzu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Talat Bey.
Evet, Arzu Hanım, ben ilk sorumu size yöneltmek isterim. 15 dakika boyunca sizlerle beraber bu lojistik sektörünün son bir yılını ve gelecekle ilgili beklentilerini paylaşmak isterim. Sektör olarak biraz en azından bir tanımlamak açısından bugünkü büyüklüğü, Covid dönemindeki performansını bir konuşmak isteriz. Ben ikinci soru olarak da aslında evet de belki de ikisini birleştirirsek en azından ekolojistik olarak siz bu ortamda nasıl bir fark yarattınız? Bu konudaki görüşlerinizi rica edeceğim. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. Herkese de iyi yayınlar dilerim. Şimdi lojistik sektörü oldukça farklı hizmet gruplarından oluşan bir sektör. Uluslararası kara taşımacılığından, gümrük hizmetlerine, depo yönetiminden, uçak kargoya kadar aslında birbirini tamamlayan ama nitelik ve nicelik olarak da farklı hizmetlerden oluştuğu için net bir büyüklükle ifade etmekte oldukça zor sektörümüzü. Bu yüzden de büyüklük hesaplamalarında daha ziyade gayri safi yurt içi hasılaya belli bir oran üzerinden hesaplama yöntemleri yapıyoruz. Yıllar içerisinde bu rakam değişiklik göstermekle beraber sektörün büyüklüğünü %10'la, yani gayri safi yurt içi hasılaya baktığımızda %10'la 12 arasında söyleyebiliriz, tahmin edebiliriz. Bu da yaklaşık günümüzde 600 milyar TL'nin üzerinde bir rakamı işaret etmekte.
Soruları üst üste söylediniz. Ben şimdi belli bir süre içerisinde cevap vermeye çalışacağım. Bir yılı nasıl geçirdik? İsterseniz biraz Covid döneminden başlayayım. Şimdi salgın döneminde lojistik sektörü hakikaten ciddi bir sınav verdi. Çünkü özellikle risklerin ve belirsizliklerin çok yüksek olduğu ilk dönemlerde bildiğiniz üzere dünya kapandı, ülkeler kapandı, üretimler bitti, satışlar kapandı. Tabii bu da çok doğal olaraktan ciddi bir dış ticaret hacminde ve dünya üretim hacminde ciddi bir daralmayı da meydanı beraberinde getirdi. Bu daralmayla birlikte azalan iş hacmini sürdürebilmek de maalesef bazı sıkıntıları beraberinde getirdi. Çünkü gümrükler dediğim gibi kapandı, ülkeler kapandı, seferler iptal oldu. Uçuş seferleri, gemi seferleri, yeni çok çeşitli tedbirler ve önlemler biraz sistemi tehlikeye soktu. Ancak çok hızlı adapte oldu sektör bu duruma ve süreçleri yenileyerek, yeni iş akış modelleri ortaya koyaraktan hızlı bir şekilde tedarik zincirlerinin sürekliliğini sağlamak konusunda bence önemli bir sınav verdi. Çünkü tedarik zincirleri kırıldı biliyorsunuz bu dönemde ve bu firmaların da ajandasının ilk sıralarına oturdu. İçeriye baktığımız zaman ise bizler de hepimiz biliyorsunuz çok ciddi bir iş yapış şekillerinde farklılıklar yaşadık. Evlere kapandık, evden çalışmaya başladık. Bu da doğal olarak pek çok alışkanlığımızı da değiştirdi ve e-ticaretin önlenemez yükselişiyle karşı karşıya kaldık bu süreçte aslında.
İşte burada ben size sormak isterim.
Buyurun.
Siz burada nasıl pozisyonlandınız Ekol Lojistik olarak?
Tabii. Şimdi istatistiklere baktığınız zaman 7 yılda değişmesi gereken tüketici alışkanlıkları 7 haftada değişmiş. Çünkü evet, pandemi öncesinde de e-ticarette bir yükselme vardı ama e-ticaret çok ciddi bir ivme, yani pandemi ciddi bir ivme kazandırdı e-ticarete ve <clears throat> hem depolama, elleçleme faaliyetlerinde hem de taşıma faaliyetlerinde çok ciddi bir talep artışıyla karşı karşıya kalındı. Kargo sektörü, kargo tarafı bu talep artışını, beklenmedik talep artışını karşılamakta ilk etapta biraz bocalamakla beraber aslında yeni yatırım fırsatlarının ortaya çıktığını görüyoruz. Oluşturulan yeni yatırımlar ve süreçlerin tekrar gözden geçirilmesiyle birlikte de hızlı bir şekilde çözümler üretti. Biz nasıl konumlandık diye baktığımız zaman ise biz şöyle söyleyeyim, bizim uluslararası özellikle kara taşımacılıkta kullandığımız intermodal olarak adlandırdığımız iş akış şeklimiz bize bu süreçte hiç ara vermeden sistemimizi devam ettirme şansı verdi. Biz uluslararası taşıma tarafında hiç kesintisiz olarak süreçlerimize devam ettik. Müşterilerimize hizmet verdik. Depolama faaliyetlerinde de hiç ara vermedik. Pandeminin başladığı ilk günden itibaren çalışmalarımız hız kesmeden devam etti. Ne yaptık? Süreçlerimizi tekrar gözden geçirdik. Oluşan ihtiyaçları ve müşteri taleplerine göre yeni süreçler yarattık. Tabii teknolojik donanımımızın ve altyapımızın yeterli olması burada bizi hızlandırdı, bir ivme kazandırdı.
Mesela şöyle söyleyeyim, daha online toplantıların bile yeni başladığı dönemlerde biz depo denetimlerimizi, depo kontrollerimizi, hatta depo sayımlarımızı online üzerinden yürütmeye başladık. Artı oluşabilecek risklere karşı da müşterilerimizin online siparişlerinin direkt olarak kendi sistemlerimiz üzerine düşmesini sağlayarak riski minimize etmeye çalıştık. Çalışma saatlerimizi yine müşteri ihtiyaçlarına göre organize ettik ve bütün bunlarla birlikte bütün bunları da göz önünde tutaraktan müşterilerimizin ihtiyaçlarını kesintisiz olarak devam ettirme şansına sahip olduk. Ama tabii asıl konumlandığımız nokta bizim bu süreçte en çok ajandamızın birinci sırasında yer alan nokta tabii ki e-ticaret oldu. Çünkü <clears throat> biraz evvel de bahsettiğim gibi çok ciddi bir artış gösterdiği için ve biz de büyüme stratejimizin en başına e-ticareti koyduk. Özellikle de uluslararası arenada ihracatçılarımızı desteklemek adına B2B ve B2C alanında çok hızlı yeni bir ürünü müşterilerimizin hizmetine sunduk. Yine hem B2B'de hem de B2C'de yeni çözüm üretimi çalışmalarımıza da hız vermeden devam ediyor olduk. Teknolojik gelişmeler burada aslında oldukça önemliydi ve sürdürülebilirlik kavramı çok öne çıktı. En başta da söylediğim gibi yani tedarik zincirlerinin sürekliliği olduğu kadar hayatın da sürdürülebilirliği. Çünkü teknolojik bir çağa giriyoruz ama kaynaklar da hızlı bir şekilde tüketiliyor. Bu yüzden biz bu noktada teknolojiyi biraz daha sürdürülebilirlik adına kullanmak için çalışmalar yaptık. Zaten çevre dostu tesislerimizde çok uzun yıllardan beri hizmet veren bir firmayız. Biraz evvel bahsettiğim iş akış modelimiz, intermodal iş akış modeli de karbon salınımına en çok destek veren iş modellerinden biri. Biz bunlarla yetinmedik. Bu süreçte bir de üstüne üstelik elektrikli araç kullanımıyla ilgili bir yatırım yaptık. Özellikle şehir içi yoğunluğun, kalabalığın yoğun olduğu noktalarda kargo dağıtımlarında filomuza yeni elektrikli araçlar koyduk. Şu anda onların performans deneme sürüşleri yapılıyor. Performans sonuçlarına göre de filomuzu 3-4 yıl içerisinde elektrikli araçlarla donatmayı hedefliyoruz. Çok özür dilerim, bir yangın alarmı çaldı. Bu da işte yeni dijital ortamın sonuçları. Herhalde bir hatadır diye düşünüyorum ve gitti.
Evet, evet.
Tamam, sorun yok, yanmıyoruz. Ve bunun da ötesinde biyoyakıt dediğimiz yeni bir yakıt sistemini de açıkçası ekosistemimize dahil ettik. Önümüzdeki süreç içerisinde bu biyoyakıtı da yeni projelerimizde kullanmaya başlayarak karbon tüketimini de ciddi oranda azaltmakla ilgili bir çalışmamız oldu. Uluslararası taşıma alanında çok fazla elektrikli araç kullanamıyoruz çünkü temin edemiyoruz. Temin etme noktasında da ilk uygulayan ve kullanan firma olmak için de çalışmalarımız olacak.
Ben şimdi size şunu sormak isterim. Biraz önce siz zaten girdiniz, yani özellikle e-ticarette, yani hakikaten sektör oyuncularıyla kiminle konuşursak konuşalım, yani 5 yılda 7 yılda gelinecek mesafeyi biz 1 yılda 6 ayda sağladık diye konuşuldu. Şimdi burada siz bu e-ticaretteki gelişmelerden biraz daha bir somut örnekler vermek mümkün mü? O söylediğiniz tedarik zincirindeki veya aylarca o kapanmanın ağırlığını telafi etti mi? Mesela bu konuda biraz bize somut örnekler vermeniz mümkün müdür?
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim, işte Endüstri 4.0 dediğimiz hani e-dönüşüm çağı doğal olarak bütün sektörleri etkilediği gibi bizim sektörümüzü de etkiledi ve Lojistik 4.0 ortaya çıkarttı.
Evet.
Şimdi baktığınız zaman bu Lojistik 4.0'da beraberinde yeni bir takım e-dönüşüm dediğimiz e-ticaretlerin artmasıyla beraber kendini gösterdi. Şimdi neler oldu? Evet, ben en başta söyledim ya, e-ticaretin özellikle dağıtım noktasında ilk etapta artan talebi karşılamak noktasında firmalar biraz zorluk çektiler. Fakat yeni yapılan yatırımlarla, yeni şirketlerin doğmasıyla bu süreç içerisinde pek çok yeni şirket de ortaya çıktı. Hatta parakendeci firmaların bile kendi şirketlerini kurarak pazar yerlerinin ve parakende firmalarının sektöre kazandırdıkları bu sektörün genişlemesini de beraberinde getirdi. Çünkü kendi lojistik firmalarını kurdular, dağıtım firmalarını kurdular ve bu büyümeyle birlikte yapılan yatırım, tabii insan kaynakları alanında da çok ciddi bir yatırım yapılma ihtiyacı ortaya çıktı. Ve bu insan kaynaklarına yapılım, teknolojik altyapıların geliştirilmesi, yeni firmaların kurulması, araç sayısının bizim biraz evvel bahsettiğimiz gibi elektrikli araçları kattığımız filo bizim dağıtım kargo tarafındaki filomuzu desteklemek adına yapıldı. Bütün bu desteklerle beraber aslında kısa bir süre içerisinde o yığın eritildi. Bir de tabii günün sonunda pandeminin ilk döneminde çok ciddi bir talep artışı vardı. Zaman içerisinde kişiler de bu biraz daha sakinleşerek normale doğru inmeye başladı. Süreçler daha biraz daha görülebilir olmaya başladı. E-ticaretin gelişmesiyle birlikte tabii süreçlerin dijital ortamdan takibi çok önemli olmaya başladı. Entegrasyon üzerinden tüm müşterilerle entegrasyon yapılarak bu sürecin takibi en ön plana çıkan bir nokta haline geldi. Ben aslında şöyle algılatıyorum, şöyle tanımlıyorum. Şimdi e-ticaretten önce lojistik firmaları parakende firmalarıyla, parakendecilerle muhataptı ve daha büyük ölçekli az sayıda firmayla çalışıyorlardı. Fakat parakende e-ticaretle birlikte parakendecilerin araya çıkmasıyla beraber lojistik firmaları ve tedarik zincirleri aslında müşteri deneyimini yaşatan firmalar haline geldiler.
Ve bu arada da müşterilerin de beklentilerinde çok ciddi oranda bir artış oldu. Hız bir kere en önemli faktör haline geldi. Kişiselleştirilen deneyim talepleri artık çok ciddi bir standart haline gelmiş oldu. Bir yandan müşteri deneyimi tedarik zincirini yöneten lojistik servis sağlayıcılarının üzerine geçerken bir yanda da hacim değişimlerini yönetmek zorunda kalan bir sektörle karşı karşıya kaldık. Onu da şöyle açıklayabiliriz. Biraz evvel söylediğim gibi daha büyük ölçekli parakendecilerle muhatap olurken şimdi daha küçük miktarlarda çok sayıda tüketiciye ulaşma zorunluluğuyla karşı karşıya kaldı sektör. Tabii bu da bu sektörü ve tedarik zincirini daha sofistike ve daha komplike hale getirmeye başladı. Bunu da konvansiyonel yöntemlerle, dijital entegrasyonlar olmadan, süreçleri dijital ortamda takip etmeden yönetmek maalesef istenilen verimliliği verme noktasında başarılı olamayacağından dolayı şu anda biz de dahil olmak üzere tüm firmalar, sektördeki tüm firmalar dijitalizme, süreçlerin dijital ortamda yönetilmesine, bunların şeffaf bir şekilde müşterilerle takip edilmesine ve artan hız talebinin, müşterilerin toleransları da azaldı çünkü bu dönemde daha yüksek bir beklenti içerisine girdiler. Bu beklentilerin karşılanmasında teknolojik yatırımlar çok ciddi bir şekilde ön plana çıktı. Hem hızı arttırmak hem de hata oranını minimize edebilmek adına.
Çok teşekkür ederim. Aslında çok güzel sektörle ilgili bir özet verdiniz. Hatta geleceğe de bir miktar dokundunuz. Ben burada kısa bir süre önce işte Süveyş kanalındaki geminin durması, bir taraftan işte kapanması, demiryoluna daha fazla yönelinmesi, artı havacılık sektöründeki kargo taşımacılığın çok yükselmesi gibi sonuçlarla karşılaştık. Sizce önümüzdeki dönemde bu normalleşecek mi yoksa yeni normaller mi ortaya çıkacak? Ne dersiniz?
Ama biz yeni normaller, artık yeni normal çok standart bir durum haline geldi ama yeni normaller, bahsettiğiniz mesela şu anda konteyner deniz sektöründeki kriz halen devam ediyor. Çünkü özellikle iki büyük dünya devinin yarattığı bir takım ticari kurallar çerçevesinde şu anda konteyner piyasası çok uzun aylardan beri bir kriz içerisinde ve maalesef bu krizin biz yıl sonuna kadar da çözülmesini çok fazla beklemiyoruz. Bahsettiğiniz Süveyş kanalındaki kaza da aslında biraz tuz biber ekti bu krizin derinleşmesine ama biz yeni normalle karşı karşıya olacağımızı düşünüyoruz. Biraz evvel de bahsettiğim gibi endüstrileşme ve lojistik 4.0'la birlikte artık bütün süreçlerin dijital ortamda yeni teknolojileri kullanarak geliştirilerek kullanılacağını ve sektörün e-ticaret noktasında hızla ilerleyeceğine inanıyoruz. Dünyada pandeminin biraz biliyorsunuz stabilize oldu artık ve dünyada açılmalar başladı.
Rakamlara baktığımız zaman bazı ülkelerde geriye dönüş yavaş yavaş başlamış ama Türkiye'de böyle değil. Türkiye'de bu değişen talebin aslında kalıcı hale geleceğini düşünüyoruz. E-ticaretteki artışın aynı hızda olmasa dahi hızlı bir şekilde artarak yeni normal haline geleceğini öngördüğümüzden dolayı da lojistik firmalarının artık günümüzün teknoloji firmaları olma noktasında önemli bir misyonu olduğunu düşünüyoruz. Çünkü artık biraz evvel bahsettiğim müşteri deneyimini yaratan firmalar olaraktan farklı bir görev üstleniyor lojistik firmaları. Dağıtım merkezlerinin orta ve uzun vadede artık bir teknoloji merkezleri haline geleceğini düşünüyoruz. Ve yeni oluşan yapay zeka, nesnelerin interneti gibi gelişen teknolojilerin de bu dijital sistem üzerinde çok yaygın bir şekilde sektörümüzde kullanılmaya başlanması artık bir zorunluluk haline de gelmeye başladı.
Arzu Hanım, size çok teşekkür ediyorum. Hakikaten böyle hap gibi çok 15 dakikada çok güzel bir özet yaptık. Katılımınız ve paylaşımlarınız için, bu etkinliğedeki desteğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim, sağ olun.